Kubat'ım. Giyiniyor musun Kubat'ım? Günaydın.
Günaydın Nihale. Gelme, gelme, gelme. Üstüme gelme Nihale.
Günaydın kocacığım. Ay korkma Kubat'ım, bir şey yapmayacağım.
Üstüme gelme Nihale.
Korkma Kubat'ım.
Nihale gelme üstüme.
Ay, ay. Kubat. Ne oluyor lan? Korkuyor musun yoksa sen benden artık?
Ne korkacağım lan senden? O şok cihazı bende yan etki yapıyor.
Korkma bak, ellerim bomboş Kubat'ım.
Nihale bak gelme üstüme.
Yavaş, sakin ol, korkma.
Gelme üstüme.
Ben...
Nihale gelme üstüme. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Korkma, ellerim boş. Şok cihazı yok elimde.
Allah'ım ne hale getirdin lan beni.
Ay, Allah'ım Allah'ım, inşallah bu nane kalıcı olur ya Rabbim inşallah.
Ha Kubat abi beni mi arıyorsun? Buradayım abi, günaydın.
Ne seni arayacağım lan, uzak dur benden. Git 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 bakma bana, bana bakma, bakma öyle bana, önüne bak. Uzak dur lan benden. Herkes uzak dursun benden. Anam!
Arkadaşım bu sülale komple deli mi ne ya? Ben anlamadım.
Marul, salatalık falan verin. Havucu da haşlayarak verelim, olur mu?
Tamam olur, hayırlı işler.
Eyvallah. Bereket versin. Kubat, iyi misin oğlum?
Abi bu sabah da böyle yaptı. Bir selam vereyim dedim, antilop gibi kaçtı gitti.
Manyak mı lan bu? Gel bakalım mı?
Sakın gelmeyin abi. Gelmeyin sakın, gidin ya. Lütfen gidin abi ya.
Kubat ne yapıyorsun? Sunta mı yiyorsun oğlum? Ya manyak bu herif bunun. Oğlum senin vergi borcun falan var. Kimden kaçıyorsun ya?
Abi kimseden kaçmıyorum. Bugün biraz ürkek günümdeyim. Lütfen anlayış gösterin. Gidin abi ya.
Lan taklada durma oğlum bak. Tırık olacaksın. Kalk, kalk, kalk kendine gel kalk. Ne yapıyor lan bu?
Abi bunun içine şeytan girmiş olabilir mi?
Nereden bileyim oğlum? Kimin içine şeytan girdiğini gördüm ben. Ben senin gibi değilim. Senden mi korkuyor oğlum bu?
Ben anlamadım ki.
Şeytan mı girdi oğlum içine?
Yok abi ne şeytanı, söylemeyin öyle şeyler ya. Ürküyorum biraz. Anlayış gösterin lütfen ama ya.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Sanki bize borcu var herifin lan. Kendine gel lan. Karşında Cüneyt Arkın yok. Ben varım.
Sakın gelmeyin. Gidin abi. Yaklaşmayın bana. Ne olur yaklaşmayın. Gidin ya. Gitsene abi. Yaklaşma bana.
Bak manyağa ya. Oğlum soruyorum ne oldu diye.
Ya bir şey oldu yok. Akşam Nihale bana fazla pozitif enerji verdi. Biraz yan etki yaptı galiba. Lütfen diyorum ya.
Allah belanızı vermesin siz. Siz nasıl bir sapkın çiftsiniz arkadaş? Ben bunları çözemedim. Bu, bu nasıl bir fantazidir ya? O ona elektrik veriyor, o ona bir şey veriyor. Oğlum bak, bir daha birbirinize bu işleri yaptığınızı görürsem abisi olarak gelir önce seni öldürürüm. Arkasından da onu keserim. İkinizin de evini başına yıkar giderim. Ben de böyle bir delikanlıyım.
Gel sayım var gel.
Ürkek.
Sonra böyle verdim coşkuyu, verdim coşkuyu. Böyle bilek dansçısı gibi cozdurmaya başladı enayim.
E, e, şu aletten biz de mi alsak acaba? Babanıza lazım olur.
Hop! Daha neler?
E, canım e, yani şaka yapıyorum. E, sen de ha, laf e, her şeye alınıyorsun.
Ee sonra ne oldu halacığım?
Ay halacığım, ondan sonra asıl eğlence ondan sonra başladı. Bu böyle şoku yiyince şoke oldu tabii. Ay bir değişti, bir güzelleşti, sormayın gitsin.
Kim? Kubat enişten mi güzelleşti?
Yani ruhen böyle şişt pişt yapıyorum, hemen kaçıyor. Elimi kaldırıyorum, tırsıyor. Bütün gün böyle ürkek tavuk yavrusu gibi masanın altında saklandı durdu enayim. Yazık.
Eh, evet evet alalım biz bundan. Bu sefer şaka söylemiyorum.
Kızlar.
Ay ay şok oldum. Ay.
Kızlar hadi yardım edin, gidin çayları getirin.
Ay, koş koş. Ay yengecim ya.
Yürü. Hayatım üşüteceksin, kalksana.
Bırak Allah aşkına. Jülide, toparla kendini. Hadi kızım. Çocuğum. Bak Beşer'i de kaybedeceksin.
Beşer mi?
Kızım hiç değilse parası var, zengin.
Anne ya, ben mantık evliliği yapmak istemiyorum. Yani daha mantıklı biri olsaydı belki.
Mantıklı adamı ne yapacaksın? Satranç mı oynayacaksınız?
Ya bari boyu uzun olsaydı. <laughs>
Çocuğum, parası var. Gidersiniz bir hastaneye, estetik yaptırırsınız, beş on santim boyunu uzatırsınız.
Gel bili bili bili. Gel bili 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 Kubat'ım. Gel bili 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 bili.
Nihale bak Allah'ını seversen yapma şunu ya. Ödüm kopuyor bak ağzını yüzünü kırarım yapma.
Korkma Kubat'ım. Hekime danıştım. Bir şok daha lazımmış düzelmen için.
Nihale Allah'ını seversen yapma otur git şuraya be.
İyi, iyi madem sen bilirsin. Kal öyle. Hiç umurumda değil yani. Oh, benim için daha güzel.
Doktor hakikaten öyle mi dedi kız?
Sen orada mıydın Vietcong'lu?
Nihale bak yapma şunu. Ne dedi doktor?
Vallahi işte yani çivi çiviyi söker hesabında bir kere daha böyle cozurtmamız lazımmış.
Sen cozutursan ya ben düzelmezsem?
E o zaman bir kere daha cozurturuz.
Olur mu öyle ya sabaha kadar? Nihale bak Allah'ını seversen.
Gel bili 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 bili.
Nihale ödüm koptu.
Gel bili bili. Gel bili bili bili.
Yapma lütfen. Bak lütfen diyorum ya.
Yapacağım, yapacağım.
Nihale lütfen.
Gel bili bili bili.
Lütfen Nihale yapma şunu. Nihale yapma.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.